Merhaba arkadaşlar. Krokodilla. Krokodilla şey değil mi ya? Tamam, ben biliyorum abi. Yapmayı deneyeceğim. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Çok hızlı bir giyiniş oldu. Yeşil alalım, beyaz alalım. Gözü için siyah alalım. Sırt pulları için tam siyah aldık. Yapalım ya. Krokodilla. Dur. Kuyruktan başlasak. Oha ya. Dur. Bir saniye bekle. Tamam, kuyruğu şöyle gelecek bunun. Böyle gelsin. Tamam. Devamı bu şekilde gelsin. Nasıl ama çok güzel oldu değil mi? Kuyruk kısmı güzel oldu. Tamam. Yani Türkçesini unuttum hocam. Umarım kaplumbağa değildir yani. Sürüngen bir hayvan var ya abi. İsmi neydi onun ya? Söyleyemiyorum hatta. Yok, kuyruğu. Dur, ayarlarız. Bunun ayağı nerede olacak? Kuyruğunun yanında olur bir tane ayağı bunun. Tamam, böyle bu şekilde sürünür bu hocam. Sürünen bir hayvandır bu. Aynı bir Türk genci gibi sürünür. Devam. Dur. Ha, 3 yapıyoruz, ikinciye koyuyoruz. Tamam. Çok sessiz oldu. Şu an oyun gerildim. Yani birinci olabilirim. Zor değil tabii ki. Dur, bu ay ya da yan gelsin hocam ya. Allah Allah. Takmışım ben de. Düz gelecek, düz gelecek diye. Düz gelmesine gerek yok kardeşim. Dur, olmadı.
Hı, tamam. Hani hareket ediyormuş gibi arkadaşlar. Bunlar aynı insana benziyor arkadaşlar. Sol ayağınızı attığınız zaman sağ eliniz geriye gelir ya, aynı mantık. Yos. Aynen. Sol ayağınızı attığı zaman sol eliniz geriye gelir. Bundaki de aynı mantık işte. Kankalarım. Aynısı. Tamam. Hareket halinde bizim krokodilla. Krokodilla. Biraz uzun, çok uzun olmasın, dur. Aklımda bir şey var. Abi çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu, dur. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Yün desek yünden ya yapsak olur ya. Yün diyorum, sen tahta çıkarıyorsun bana, terbiyesiz. Uğur böceği ne olur? Kırmızı olur. Siyah olur. Yeşiller olmaz değil mi? Grisi olmaz. Neyse, gri mor koyduk. Aa, sinek yapacağım, sinek. Diliyle yakalamış gibi olacak. Bak şimdi. Sineğin bacağı sarı desek. Ne bu? Tera. Tera dedim. Aldım bunu bunun yerine. Şimdi sineğin bacağını yapıyorum. Tamam, sineğin gövdesi. Bakın dur. Bakın şimdi, bakın. İyi bakın. Hop, diliyle yakalamış gibi. Nasıl ama? Nasıl? Çok güzel oldu be. Yemin ediyorum aşık oldum yanıma. Bekle hocam. İki boyutlu olmasın bu. İki boyutlulardan nefret ettiğimi söylemiştim. Tamam. Bunun kaç bacağı var? Bir bacak daha ekleyelim buna. Bu şekilde saçma durdu ya, böyle olsun. Tamam. Nasıl? Aa, tam ters yapmışım.
Dur siyah yapacağım ya. Bunların 6 tane bacağı onluyor kanka. Beni izleyen kankam, bunların 6 tane babacağı oluyor bu şerefsizlerin. Abi çok yukarıda oldu değil mi? Katılıyorum. Bunlar da aşağıda olsun. Ha, bu da sırıttı. Abi yukarı yapacaktım. Tamam oldu gibi ya. Çok takılamayacağım buna. En son bakacağım ama en son ayar çekeceğim buraya. Kafasını yapmam gerekiyor. Dur. 1, 2. Benzemedi lan sineğe. Sinek oldu dur. Tamam. Abi yerleri nasıl yapacağım şimdi ya? Arkadaşlar biri bana söylesin lütfen ya. Abi yapamıyorum. Floor, dur. Floor. Abi of bilmiyorum ya. Floor. Aa, dur dur ya, yanlış yazıyormuşum. Floor. Aa, ya yaptım lan. Oldu tamam. Dur. Dur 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 dur. Kemik.
Kemik tozu yok mu? Ay ben senin ağzına sıçayım. Ay ben senin ananı. Abi kemik bloğu var, tozunuz yok he mi? Toz desek. Hadi benim aptallığım olsun. Yok abi çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya. Ha dur. Saçma mı oldu lan? Abi bilmiyorum artık ne olduysa oldu arkadaşlar ya. Of arkadaşlar ya. Of ya. Abi çok uğraştım. Böceğim olmadı. Aynen. Aa, timsahmış. Krokodilla doğru ya. Abi benzemiş timsah ya. Ben verebildim mi ona oy? Abi çok kötü. Hani sinek yakalamış gibi. Timsaha bak. Timsah sinek yakalıyor. Abi çok kötü ya. Çok kötü oldu ya. O sırtını bitirseydin kanka sana good verirdim bak. Net söylüyorum, good verirdim sana. Zamanın vardı kanka. Nasıl tamamlayamadın? Abi adamlar yapmış ya. Abi bu parmaklar ne? Bu uzun uzun ne ya? Gözlere bak, ayağa bak kanka. Timsahın ayağı büyük oluyor lan, devasa oluyor. Benim yaptığım gibi oluyor abi. Abi bu ne? Report demeyeceğim hadi. Report demeyeceğim. Diyeceğim lan ya da. Söyledim kanka, kusura bak. <laughs> Abi bu ne? Ne yazıyor? Tro ne? Okuyamıyorum kanka. Ya konuyla alakası yok abi. Yani ben en azından benzettim. Ben.
Puanımı verdim. Bu nedir? Ne yazıyor? Joe Robbins fuck me. Oha ya. Kitap abi, kitap kitap. Gönder, bu ne? Bu ne? Pislik herif. <laughs> I love I. Oha ya. Pislik herifler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, güzel yapılar ilk üçe giremedi. Nerede pislik artı 18 iğrenç insanlar varsa ilk 3 sırayı aldı. Ben de 14 puan aldım. Bir sonraki videoda görüşürüz.